Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi de Bilgi Sarmal T Y T Matematik kitabımıza Gerçel Sayılar birinci bölüm Oryantasyon Testi üç ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda A ile B aralarında asal pozitif tam sayılar A çarpı B eşittir kırk olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi bunu iki metotla yapalım. Bir öncelikle kırkın hemen burada çarpanlarına bakarsak bir kere kırk, bu uzun olan yöntemimiz, iki kere yirmi, dört ile bölünüyor, dolayısıyla dört çarpı on, beş çarpı sekiz, yan yana olup çarpımları elde ettiğimize göre bundan sonra artık sekiz, beş, ona dört diye devam edecektir. Bunları tekrar yazmamıza gerek yok. Hadi başladık, yazıp bitirelim. Şimdi burada A ile B'nin aralarında asal olmasını istiyoruz. O halde hangi ikilerin bunu sağladığına bakarsak bir ile kırk sayısı aralarında asaldır. Dolayısıyla bunu alabiliriz. iki ile yirmiyi ikisini de iki ortak bölüyor. Dolayısıyla bunu attık. dört ve on iki sayıda iki ile bölündüğü için bunu da attık. beş ve sekiz de aralarında asal iki sayıdır. Çünkü birden başka bu iki sayıyı aynı anda ortak bölen yoktur. Dolayısıyla burada sekiz ve beş ve bunların yer değiştirmiş halleri için de geçerlidir. Şimdi bu incelememizde A'nın alabileceği değerlerin toplamı soruluyordu. A'nın bir olduğunu, beş olabileceğini, sekiz ve kırk olabileceğini bulduk. Bunların toplamından da kırk sekiz, elli üç, cevabımız elli dört gelecektir. Fakat burada bunları tek tek yazmamıza gerek yok. Bir de bu soruyu şöyle yorumlayalım. A çarpı B eşittir kırk sayısını hemen çarpanlarına ayıralım. beş çarpı sekiz yani iki üzeri üçten oluşur. O halde bunu beş çarpı iki üzeri üç dediğimiz zaman şimdi buradaki iki üzeri üç sayısının çarpanlarının iki, iki ya da işte iki, dört gibi bunlara dağılmaması gerek. Çünkü biz bunların aralarında asal olmasını istiyoruz. O halde bu sayıyı tek bir sayı gibi iki üzeri üç yani sekiz sayısında tek bir sayı gibi ele alalım ve bunlarla oluşturabileceğimiz sayılara baktığımızda hepsi aralarında asal olacaktır. Şimdi beş çarpanını A'ya verdiğimiz durumda B'ye sekiz gelecek. sekiz çarpanını A'ya verdiğimiz durumda B'ye beş kalacak. Veya ikisini de B'ye verip bunu kırk yaptığımız durumda buna bir çarpanı veya bu iki sayıyı da A'ya verdiğimizde buna bir çarpanı gelecektir. Dolayısıyla buradan direkt olarak A'nın değerlerini bulmuş oluruz. Bu çok daha pratik ve daha büyük sayılarda bize çok daha kolaylık sağlayacaktır. Dolayısıyla benim tercihim ikinci yöntemle cevabımız yine C şıkkında gelmiş olur. İkinci sorumuza baktığımızda x eksi y ve x artı y'nin aralarında asal olmasını istiyoruz. Şimdi burada zaten elimizde x eksi y ve x artı y'nin eşiti var. Fakat on sekiz ve kırk iki aralarında asal iki sayı değil. Çünkü bunların ortak bölenleri birden büyük, aralarında asal olması için ortak bölenlerinin sadece bir olması gerek. O halde öncelikle bunları sadeleştirelim. İkisinin de altı ile bölündüğünü görüyoruz. on sekizi altıya böldüğümüzde üç, kırk ikiyi altıya böldüğümüzde yedi olacaktır. Şimdi bu iki sayı aralarında asal olduğuna göre o halde biz x eksi y'nin eşittir üç, x artı y'nin de eşittir yedi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ikisini taraf tarafa toplarsak eksi y artı y birbirini götürürken iki x eşittir on, yani x sayımız beş olarak gelecektir. Şimdi de x gördüğümüz yere beş koyarsak bu denklemde beşten iki çıktığında üçü buluruz. Dolayısıyla y sayımız da iki gelir. Ve soru bize x kare artı y kareyi sormuş. X'i beş bulmuştuk. beşin karesi yirmi beş. Y değerimiz iki olarak gelmişti. Bunun karesinden de dörde ulaşırız ve bu toplamın sonucu yirmi dokuz olarak gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda aralarında asal iki sayının çarpımının sonucunda elde edilen sayının rakamlarını toplayacağız. Çarpılan sayılardan birine eşitse bu, bu sayı kozmik ikili deniyormuş. Şimdi bize bir örnek vermiş ve buna baktığımız zaman dokuz sekiz aralarında asal iki sayı ve bunların çarpımı yetmiş iki. Rakamlarını topladığımızda dokuz bu sayılardan biri olduğu için bu kurala uymuş. Şimdi üç ve yedi, hemen bunu deneyelim. Çarptık. yirmi bir oldu. Bu sayının rakamlarını topladığımızda iki artı birden üçe ulaştık ve bu sayılardan biri üç olduğu için bir bu kurala uymuş olur. İkinciye baktığımızda beş ve on, bunu inceleyemeyiz çünkü zaten bunlar aralarında asal değil. Başlangıçta aralarında asal iki sayıdan bahsedilmişti. Dolayısıyla bu sayı için bir inceleme yapamayız. O halde ikiyi direkt baştan eledik. Üçüncüye baktığımızda da on üç ve sekiz, bunlar da aralarında iki, asal iki sayı. O halde on üç ile sekizi çarptığımızda seksen, yirmi dört daha yüz dört, rakamları toplamı da beş olacaktır. Fakat burada kullanılan sayılardan biri beş olmadığı için üçüncü öncülümüzde bu kurala uymamış oldu. Yani cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda ardışık iki pozitif çift tam sayıdan denmiş. Hemen bunlara x ve bunlar çift tam sayılar olduğuna göre ardışıksa bunların arasındaki fark ikişer olacaktır. Dolayısıyla ikincisi de x artı ikidir dediğimizde şimdi büyük olanın beş katı ile, yani büyük olanımız x artı iki ve bunun beş katını aldığımızda direkt beş parantezinde x artı iki, içeriye de dağıtırsak beş x artı on elde etmiş oluruz. İle küçük olanın üç katının toplamı, yani artı diyelim küçük olan da x ve bunun üç katı da üç x olacaktır. Bize yüz altı olarak verilmiş. Soruya devam etmeden önce burayı düzenleyelim. Elimizde sekiz x var ve bu onu eşitliğin diğer tarafına eksi olarak gönderirsek doksan altı olacaktır. Hemen sekizde diğer tarafa bölüm olarak gönderirsek buradan x değerimiz de iki kere vardır. on altı, sıfır kaldı. X değerimiz on iki olarak gelecektir. Şimdi bize bu sayıların toplamı nedir diye sorulmuş. Bu sayıların toplamı ikisini topladığımız zaman iki x artı ikidir. X değerimiz de on iki olarak gelmişti. Dolayısıyla yirmi dört artı ikiden cevabımız yirmi altı olur.
Beşinci sorumuzda eksik sayfası bulunmayan bir soru bankasını yukarıdaki gibi açan Zeynep, sağda bulunan ardışık sayfalardan çalışacağı kadar kısmını koparttığında bu şekilde bir görüntü oluşuyormuş. Yani burası on dörttü. Dolayısıyla buradaki görüntü on beş, on altı diye devam ederken kırk bir ile başlayan sayfaların devamı kaldığına göre demek ki burada kırka kadar bir koparma olmuş. Şimdi Zeynep bu soru bankasından kaç yaprak kopartmıştır diye sorulmuş. Öncelikle bir yaprakta elimizde iki tane sayfa var. Hemen burada koparılan sayfa sayısı on beşten kırka kadar demiştik. Dolayısıyla buradaki terim sayısını bulmaya çalışırsak hemen yine bununla ilgili köşe bir bilgimizi yazalım. Her zaman terim sayımız son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bire eşittir. Burada aslında şunu yapmış oluyoruz. Son terimden ilk terimi çıkarttığımızda önce buradaki aralığı bulmuş oluyoruz. Sonra bu aralığı artış miktarına böldüğümüzde bu aralığı kaçar kaçar böldüğümüzü buluyoruz. Bu bir eklememizin sebebi ise son terimden ilk terimi çıkardığımız zaman bu ilk terimi atmış olduk. Dolayısıyla burada bir tane terimimiz var ve bunu geri getirmek için de buraya bir eklediğimizde terim sayısını bu formül yardımıyla bulmuş oluyoruz. Şimdi burada on beşten kırka kadar kaç terim olduğunu bulursak, yani kaç sayfa olduğunu, son terimimiz kırk eksi ilk terimimiz on beş bölü artış miktarımız zaten bir ve bunları bir eklediğimiz zaman burası yirmi beş artı birden yirmi altı sayfadır. O halde bir yaprakta iki sayfa varsa yirmi altı sayfanın bulunduğu bunun yarısından on üç yaprak olacaktır. E bize yaprak sayısını sorduğu için de cevabımız B şıkkında gelmiş olur. Altıncı sorumuzda bir A kümesi ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Elemanları ardışık beş çift tam sayıdan oluşuyormuş. Hemen böyle sorularda bunların toplamını daha kolay hesaplayabilmek için bunları yan yana değil alt alta yazmayı tercih ediyorum ben. Şimdi bunların ardışık ve çift olduğunu biliyoruz. O halde x sayımıza x dersek bundan sonrakiler ikişer ikişer artacaktır. Dolayısıyla dört, altı ve sekizdir diyelim. Şimdi bu kümedeki elemanların toplamı, hemen slash'ı koyduk ve bunları toplarsak elimizde beş x var. Artı buradan on, on daha yirmi gelirken bu en büyük elemanın dört katına eşitmiş. Şimdi gördüğümüz en büyük eleman x artı sekiz olduğuna göre bunun dört katında ikisine dört ile çarparsak dört x artı otuz ikiye eşittir diyebilirmişiz. Hemen devam etmeden önce x'leri bir araya geçirdik. Buradan x artı yirmiyi de diğer tarafa eksi olarak geçirdiğimizde x değerimiz on iki olarak gelir. Şimdi soru bize A kümesinin en küçük elemanını yani x'i sorduğuna göre cevabımız C şıkkında gelmiş olur.
Yedinci sorumuzda belirli bir kurala göre oluşturulan bir örüntü varmış ve bunun on beşinci adımında kaç tane daire olduğu sorulmuş. Hemen bu birinci adımda elimizde bir tane var. İkinci adım elimizde zaten bir tane vardı. İkinci adımda buna iki tane eklendi. Üçüncü adıma baktığımızda şu bir tane ve iki tane vardı. Ve üçüncü adımda da buna üç tane daha eklenmiş oldu. Dolayısıyla on beşinci adıma baktığımızda bir, iki, üç nokta nokta bunlar olacak. Üçüncü adımda üçe kadar, ikinci adımda ikiye kadarki sayıların toplamı. O halde on beşinci adımda on beşe kadarki sayıların toplamıdır dersek birden on beşe kadarki sayılar toplamı da on beş çarpı on altı bölü iki olacaktır. Hemen bunu iki ile sadeleştirelim. on beş çarpı sekizden de cevabımız yüz yirmi olarak gelmiş olur. Ve geçelim sekizinci sorumuza. Bu eşitlikte A sayısının her bir teriminin ikinci çarpanını ikişer arttırdığımızda A sayısındaki artış bize sorulmuş. Hemen buradaki artışla elde edeceğimiz toplama da B'dir diyelim. İkinci, birinci terimlerimiz aynı. İkinciyi iki arttırdığımızda bu dört. Artı birinci aynı, iki arttırdığımızda burada altı olacaktır. beş çarpı iki arttırdık sekiz nokta nokta diyelim. Ve son terimde de birinci terimimiz aynı kalıp otuz dokuz olurken ikinciyi iki arttırdığımızda kırk iki olacaktır. Şimdi bize buradaki artışı sorduğuna göre o zaman bu artışı, yani buradaki toplamları bulmamıza gerek yok. Direkt artışa odaklanırsak ikisini taraf tarafa çıkarttığımızda B eksi A bize buradaki artışı verecektir. Şimdi burada dört tane birden iki tane biri çıkardığımızda elimizde iki tane bir kalacak. Artı diyelim altı tane üçten dört tane üçü çıkardığımızda elimizde iki tane üç kalacak. sekiz tane beşten altı tane beşi çıkarttığımızda iki tane beş kalırken nokta nokta deyip sona baktığımız zaman kırk iki tane otuz dokuzdan kırk tane otuz dokuzu çıkardığımızda burada ise iki tane otuz dokuz kalacaktır. Şimdi bu toplamın her birinde iki ortak. Dolayısıyla bunu iki parantezine aldığımızda bir, üç, beş nokta nokta otuza kadarki tek sayılarımız var. Hemen burada köşe bilgi değil artık bunlara ben sarmal bilgi diyeceğim. Bir kağıt aldım ve yine size burada bir şey göstermek istiyorum. Öncelikle bir bir artı iki artı üç artı nokta nokta birden n'e kadarki sayılarımızın toplamı. Sondaki sayı yani n çarpı bunun bir fazlası n artı bir bölü ikiye eşittir. Bu formülü ezbere biliyoruz. Bir de tek sayıları da şöyle öğrenelim. bir artı üç artı nokta nokta beş diye giderken burada sonda yine tek bir sayı ile bittiğinde. Şimdi buradaki son sayınızı alın ve buna iki n eksi bir deyin ve bu eşitlikten n'i bulun. Buradaki n'i bulduğumuzda bu toplamın cevabı ise n kareye eşit olacaktır. Bunun ispatını şimdilik yapmıyorum.
Bu formülü de size vermiş olayım. O halde burada birden otuz dokuza kadarki tek sayıların toplamını görüyoruz. Demek ki burada sondaki sayıyı aldık ve buna iki n eksi bir dedik. Buradan n'i bulduğumuzda iki n eşittir kırk olurken n değerimiz eşittir yirmi olarak gelir iki ile sadeleştirdiğimizde. Demek ki buradaki toplamımız n'in karesiydi. Yani yirminin karesine eşit oldu. O halde iki çarpı yirminin karesi dört yüz olduğuna göre buradan da cevabımız sekiz yüz olarak gelmiş olur. Dokuzuncu sorumuzda sarı, mavi, pembe renkli düzgün altıgenler kullanılarak belirli bir kurala göre oluşturulmuş bir süsleme verilmiş bize. Şimdi öncelikle buradaki kurala baktığımız zaman hemen şöyle e, pembeler, maviler ve sarılar dediğimizde bir tane, bir tane, bir tane, yani bunların hepsinden birer tane var. Daha sonraki satıra geçtiğimizde iki tane mavi olduğunu ve yine bir tane sarı olduğunu görüyoruz. Burada tekrar hepsinden birer tane, burada da yine birer tane var ve daha sonra tekrar bir, bir, iki, bir diye devam edecek. O halde şöyle yazdığımız zaman bir, iki, bir, tekrar bir, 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 bir diye devam edecek ve burada her dörtlüde bu tekrarı görüyoruz. Şimdi devam ettiğimizde bize sarı ve pembe renkli altıgenlerin toplamının seksen iki olduğu verilmiş e ve bunlardan biz burada hepsinde eşit sayıda olduğunu görüyoruz. Hepsinde birer tane vardı. O halde bu toplam seksen iki tanenin kırk bir tanesi pembe, kırk bir tanesi de sarı olmak zorunda. Şimdi burada yani elimizde kırk bir tane olduğu zaman her dörtlüde bir tekrar olduğunu görüyoruz. O halde kırk biri burada dörde böldüğümüzde on kere vardır, kırk oldu ve kalan bir tanesi burada bir, bir, bir olarak kalmış oldu. Her dörtlüdeki durumu incelediğimiz zaman burada her birinden zaten şurada eşit sayıda var. Burada bir, bir olurken burada ise bir tane fazla var. on tane birlik fazlalık olacaktır. Yani bu pembe ve sarı olan sayılardan. O halde kırk bire on eklediğimiz zaman buradan mavi sayımız da A şıkkında gelmiş olur. on birinci sorumuzda elimizde faktöriyeller var ve hemen büyük olan faktöriyeli küçüğe benzetelim. Yani dokuz çarpı sekiz faktöriyeldir diyelim. Şimdi de bu ikisine ortak olan sekiz faktöriyel parantezine alırsak burada bir dokuzumuz kaldı. Eksi bunun tamamını aldığımız için birdir dersek bu kesrin üstü sekiz faktöriyel çarpı dokuz eksi birden sekize dönüşmüş olur. Bölü diyelim, paydada da yedi faktöriyelimiz var. Şimdi yine büyük olan sekiz faktöriyeli küçüğe benzetirsek sekiz çarpı yedi faktöriyel, yanında bir de sekiz çarpanı vardı. Paydadaki yedi faktöriyelle bunlar birbirini götürürken cevabımız sekiz çarpı sekizden altmış dört olarak gelmiş olur.
on ikinci sorumuzda yine büyük olan n artı iki faktöriyelini hemen baştan başlayalım ve birer birer azaltarak küçük olana yani n'e kadar küçültelim ve geldiğimiz anda yanına faktöriyelimizi koyalım. Şimdi eşittir kırk iki çarpı n faktöriyel dersek her iki taraftaki n faktöriyeller birbirini götürürken burada ardışık iki sayının çarpımının kırk iki olduğunu buluruz ve altı çarpı yedi ardışık iki sayı iken çarpımları kırk ikiyi verecektir. Dolayısıyla bu sayılardan büyük olanı yedi, küçük olanı ise altıdır dersek n artı bir eşittir altı ise buradan n değerimiz beş olarak gelir arkadaşlar. on üçüncü sorumuzdaki modellemeye baktığımızda sarı olanda birden n'e kadarki sayıların çarpımı yani n artı bir faktöriyel varken mavi olanda ise birden n'e kadarki sayıların toplamı, bunu da hemen şu sarmal bilgimizde vermiştik. Bunun da n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu biliyorduk. O halde hemen bunun yerine de içteki sayı çarpı bir fazlası bölü ikidir diyebilirmişiz. Şimdi buraya uyguladığımız zaman burası e, mavi olan olduğu için n çarpı n artı bir bölü iki olacaktır. Çarpı diyelim sarı olana baktığımız zaman bu içteki sayının faktöriyelini al demektir. Dolayısıyla üç faktöriyel eşittir. Bu da sarı olan olduğu için içteki sayının faktöriyeli yani altı faktöriyel olacaktır. Hemen bu altı faktöriyeli küçüğe benzetelim. Yani altı, beş, dört ve üç faktöriyel dediğimiz zaman üç faktöriyeller birbirini götürecek. Buradaki bölü ikiyi de eşitliğin sağına hemen çarpı iki olarak atalım. Ve n çarpı n artı bir eşittir altı, beş, dört ve iki çarpımı olacak. Ve buradaki iki sayının ardışık olmasını istiyoruz. O halde buradan yaratabileceğimiz ardışık sayılara bakarsak bu altıyı da iki çarpı üç diye parçalayalım. üç çarpı beş on beş, iki kere dört sekiz, iki ile de çarptığımızda on altı gelecektir. Demek ki bu sayılar on beş ve on altı ardışık iki sayının çarpımı şeklinde ise küçük olan sayımız da on beş olduğunda otomatikman bu da on altı olacaktır. Yani cevabımız C şıkkında gelmiş olur.